Oldu kasacağım, sonra farklı karaktere geçeceğim.
Ben de gaz kasacağım
Melis
Good for me, bad for you.
ve arkadaşlar bugün part 2'yi çekiyoruz. Yani Murat da video.
Melis de video çekiyor. Neyse hadi başlayalım.
Ve benim oyunum sanki bir küçüldü gibi geldi bana da, neyse.
Ne?
Şu köşedeki gözünü kırpan şeydi, gördün mü?
Gözünü kırpan şey mi?
Shade, şey.
Şey. Ben anlamadım.
Şey, Allah'ım, Brawl Stars karakteri.
Come on, Spooky.
Anne ne?
Gaz Fren.
Vay mi?
Du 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 du. Du du du. Du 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 du. Du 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 du. Evet, kaybettik. Du nu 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 nu.
Dur ya, ben şimdi en iyisi toksik olayım. Ve
Sometimes you gotta fight. Time to take Spooky for a walk.
Ha tum tum tum.
ve
Aa, şehit oldum. Şehit Murat.
ama şey çok tatlı bir şeydi.
Ben Murat söyleyemedim. Gazla Shade'in arkadaş olduğunu biliyorsundur.
Evet.
Bence çok iyi bir takım oldu şu anda. <laughs> Oğlum.
Come on, Spooky. What was that?
Nu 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 nu. Ne oluyor?
Arkadaşlar bugün Melis'le beraber Brawl Stars oynayacağız. Melis daha geride olduğu için. Bu arada uzun süredir video atmadığım için özür dilerim. Bir gün daha geride olduğu için
Wow,
Murat bir şey söyleyeceğim.
yüksek kupa almıyorum.
Bak.
Aa, şey sudan geçebiliyormuş.
Çünkü hayalet uçabiliyor. Murat, bu arada bir şey söyleyeceğim.
Till I get spooky.
Bir gün de seninle şey yapalım.
Cıvır cıvır.
Bak.
Cıvır cıvır.
Bir susarsan söyleyeceğim.
Söyleme.
Ya.
Come on, Spooky.
Bir dakika, Amber alabilirim. Amber alabilirim. Ha, alamazmışım.
Ben de bir kupa daha.
Ben alamazmışım şaşırma.
Murat, bir söylüyorum. Bir gün de lütfen senin kanalında sen bir yani seri aç.
Böyle bir söyle.
Yani bir tane seri yapalım ve devam etsin.
Ne serisi lan?
Minecraft.
Hani kankanla açmıştın ya. Neredeyse.
Yapamam.
Tabletinden yap.
Bu seri bitti, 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 bitti,
Gotta stay
Ne bitti?
bitti.
calm.
Ne bitti?
O seri.
Wait till I get spooky.
Ya onu değil, onu demiyorum. Kankanla yaptığın gibi.
<laughs>
Yeni bir seri aç yani, onu diyorum.
Seri mi kaçayım?
Yeni seri aç.
Ben de anladım, seri kaç. You are my son, Queen. You are my son, Queen. Dur, görev bakacağım. Defeat 15 enemies. Tamam.
Acemi Nita?
Defeat 15 enemies. Defeatlemem lazım 15 enemies'i. Arkadaşlar ben belki bilenler var, bugün maybuz yapacağım. Ev yapımı maybuz, meybuz.
Yok maymun.
Oh. Şu Blender'ı çalıştırıp Brawl Stars videosunda meybuz yapıyoruz.
Here we go again.
Çok mantıklı. Koş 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 koş.
I will haunt you.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
This could get dangerous.
Arkadaşlar.
This could get dangerous.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar birbirini çok sever.
Hiç sevmez.
Çok sever.
Hiç sev.
Arkadaşlar birbirini çok sever. Çok sever.
Bak bak bak. Tek vuruşa.
Kesinlikle birbirlerine vurmazlar. Vurmazlar. Vurmazlar.
Bom bom bini bom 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 bom.
Come on.
<laughs> Ne oluyor? Murat, traktöre dönüştün. Ne oluyor ya?
Let's go kick some.
Kapı öyle bir kapanmış ki. Kapı öyle bir kapanıyor ki.
Benimki de öyle ya. Ben abimin odasında olduğum için.
Bırakma.
Kedi Colette.
Come on, Spooky.
Evet, sımsıcak map'te kar çıkarıyorum. Benim slaylik.
Wait till I get spooky.
Öleceğim galiba.
Brawl Stars forever!
Lan!
Bu part 1 arkadaşlar, çabuk söylüyorum. Çünkü diğerini yayınlayamayacağım. O yüzden bu part 1. Anladın yani. Part 1 yazacağım.
Ne oluyor lan? Öf, video falan çekemiyorum ben ya.
Neden?
iPhone saklama alanı dolu.
Evet, aferin.
Ya bir kere vuracaksın, iki kere aynı anda bir tuşa basamıyorum.
Basabiliyorum. Ama bunu şey vurma şeyi bitti. Kaçarken de
Words aren't always enough.
Koyacağız. Tamam.
Barley.
Zaten video çekemiyorum. Melis, Melis, Melis.
Efendim.
Ben kapatıyorum. Yemek yapacağız. Sonra geri arayacağım.
Time. Evet. Ve arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Abim hilesiyle beraber. Sayın çok seviyorum. Bye bye. Bye. Bye bye.